Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Flip, FlipaClip'te nasıl animasyon yapabileceğinizi göstereceğim. Biliyorsunuz benim bazı animasyon videolarım var ve kısalar. Kısa olmalarının nedeni tabii ki de çok zor olması yapımını. Şimdi şu an animasyonlarımı eklemek istemiyorum, yani onların üstüne denemek istemiyorum. Bu yüzden yeni bir tane açacağım hemen. İstediğiniz bir tane ismi yazıyorsunuz arkadaşlar, fark etmez, rastgele. Şimdi ilk önce e, YouTube ve bunu seçiyoruz. Create'e basıyoruz ve oluşturuyoruz. İlk önce buraya herhangi bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, yazı yazacağım herhangi, yani evet, yüz ekleyelim bir tane. Şimdi bunu büyüteceğim tabii ki böyle. Şimdi nasıl yapılır? İlk önce buna tıklıyoruz ve copy'ye basıyoruz. Sonra paste'ye basıyoruz ve iki tane oluyor. Bunu seçiyorum. Ondan sonra biraz kaydırıyorum ve evet. Bunu birden fazla kez yapıyorum tabii ki daha e, ileri gitmesi için. Evet, yapıyorum. Hızlı olmaya çalışacağım. Yani videonun en az yani üç dakikası filan anlatma olacak. İsterseniz atlayabilirsiniz. Nasıl yaptığımı da göstereceğim tabii ki. Bu kolay yani. Belki size zor gelebilir ama bu yani gayet kolay bir şey. Benim yaptıklarıma göre. Şimdi bunu böyle tam yapıyoruz ve şuradaki tuşa basıyoruz. Gördüğünüz gibi hareket etmeye başladı. Şimdi buradan çıkıyoruz ve evet, on yedi saniyelik yapmıştım. Gerçekten bunlar çok uzun sürüyor. Hemen bunu bir izleyelim arkadaşlar. Bu spoiler da olabilir. Çünkü ben bunu video olarak yükleyecektim. Evet. on yedi saniyesi. Ve ayrıca merak ediyorsunuz. Mesela şurada bir tane mavi araba var. Şurada bir tane mavi araba var. Gördüğünüz gibi. Evet, bunu kendim çizdim. Gördüğünüz gibi. Şurada hatta bir kırmızı. Ah. Ay olmuyor ya, bozuldu. Ee, bakın gördüğünüz bir kırmızılık var. Belki bunu fark ederseniz bakın. Biraz hızlı geçtiği için görünmüyor olabilir ama bunların rengini ben yapıyorum. Keşke emoji olarak eklense çünkü böyle yapmak gerçekten çok zor oluyor. Bunları ayarlaman lazım. Ve ben bir hata yapmışım burada.
Ve o hatadan yani silmem gerekiyordu ama ben silmedim. Evet. Tekrar yapmak gerçekten çok zordu. Yani düşünebileceğinizden daha zordu. Bu yüzden silmedim. Her neyse. Evet. Boyadım. Boyadım. Hangi renk boyadım bilmiyorum. Tabii hangi rengin hangi şeyinin. Evet. BİM logosunu tabii ki kendim yapamadım. Bu yüzden direkt fotoğraflardan aldım bunu. Evet. Şimdi gelirsek bunların aa, kulaklarını yapmak aşırı zor. Bakın bir tane kulağını da sildim tabii ki. Şimdi hazırsanız sizlerle birlikte bunu yapalım. Gözünüzün önünde yapacağım. Nasıl merak ediyorsunuz yani. Merakınızı giderirsiniz umarım ve başlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu yürüme nasıl yapıyorum? Evet. Bu aşırı kolay aslında. Hemen yine deneme yerimizi de gösterelim. İlk önce tamam. Şimdi bunu siliyorum. Silemiyorum. Büyütelim. Evet. Herhangi bir emoji alıyorum. Evet. Şöyle hayvan alacağım. Bunu seçtim. Bu da gözükmüyor ya. Bir dakika. Ben de koyunu seçerim. Koyun. Şimdi bunu alıyorum. Bunu ters çevireceğim. Buraya doğru gidecek. Bunu yine kopyalıyorum. Seçiyorum buraya. Buraya. Evet. Çok kolay. Bu kadar. Bakın böyle gözüküyor hatta. Her neyse bunlar kolaydı. Şimdi gelelim buna. Gözünüzün önünde yapacağım tamamen arkadaşlar. Yani benim yaptığıma inanmıyorsanız veya böyle işte böyle bir yerden alıyorsun, çalıyorsun diyenler için gözünüzün önünde yapacağım. Evet. Şimdi başlayalım. Mikrofonu kapatacağım. Sessiz yapmak bana daha kolay geliyor ve başlıyorum. Hadi bismillah.
Ve evet, böyle bir şey oldu. Bu, bu kadarını ben yaptım sizinle. Böyle. Şimdi hepsini böyle tamamen izleyelim. Arkadaşlar, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Yaptığım yerleri biraz hızlandıracağım. Gerçekten çünkü yani video bayağı ım, uzun oldu. Videom bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. İnanmadıysanız da gözünüzün önünde yaptım. İnanmıyorduysanız. Her neyse, görüşürüz.